Bilida şampuanları saçlarınızdaki çimen, ketçap ve kahve lekesini anında çıkartır. Aa, gene düştü, gene düştü. <laughs> Geldim, geldim. <laughs>
Selamun aleyküm birader. Mazhar sen misin?
Evet, benim.
İyi.
Pardon ama siz kimsiniz?
Ben tosladığın arabanın sahibiyim. Adım kısaca Şeref.
Ya öyle mi? <laughs> Size de geçmiş olsun. İkimiz de ucuz atlatmışız değil mi? <laughs>
Vallahi bak koçum. Ben öyle pek ucuz atlatmadım. Arabanın tamiri bana tam 400 milyona patladı, iyi mi?
Olsun canım. Önemli olan can sağlığı. Size bir şey olmadı ya. Değil mi yani?
Değil yani. Cebimden 400 milyon çıkınca ruh sağlığım acayip bozuldu. Bilmem anlatabiliyor muyum Mazhar Bey kardeşim?
<laughs> Zamanla düzelir canım. Merak etmeyin.
Bana bak Mazhar birader. Benim ruh sağlığımın düzelmesi için bu parayı bana aynen ödemen gerekiyor.
Doğru, haklısınız. Madem ruhunuza zarar verdim, düzeltmek de benim görevim. Da da di da di da, çek defteri nerede? Mumu düşürdüm, mumu. <laughs> Çek defteri, çek defteri burada. 400 milyon. Ha mili ne? <laughs> Evet, işte çekiniz hazır.
Vay be, kerizlik ölme, yani insanlık ölmemiş diyorum. Hadi eyvallah birader.
Güle güle, ne güzel yazdım değil mi çekin?
Kerizim benim.
Çek yazdım, çek yazdım. <laughs>
İşte geldi.
Hey, gözün aydın Reyhan. Artık hayırlısıyla gelinimiz oluyorsun. <laughs>
Ay inanamıyorum, inanamıyorum. Ama bu sefer nikah masasına oturmadan önce kesinlikle Mazhar Bey'e soracağım.
Neyi soracaksın Reyhancığım?
Eğer yine benimle evlenmekten son anda vazgeçeceksen boşuna hiç oturmayayım diye soracağım. Çünkü şimdiye kadar kiraladığım gelinlik paralarıyla gelinlikçi dükkanı açardım vallahi.
Haklısın kızım, çok haklısın. Ama bu sefer inşallah mutlaka olacak.
Evet, mutlaka olacak.
Ah, kızım bu da böyle.
Ay, çay demlerken demliğe su koymayı unutmuşum. <laughs> Heyecandan işte. <laughs>
Salak! Mazhar'a bulaşan salaklığı nasıl düzeltebilirim acaba? Gözüm abla, senin kitabında bu konuyla ilgili bir bilgi var mı? Bir baksana.
Bir bakalım Ruhsar'cığım.
Nerede böyle manyak şeyler var gelip Mazhar'ımı buluyor.
Salaklığın düzeltilmesi, salaklığın düzeltilmesi, düzeltilmesi... Yok. Maalesef Ruhsar'cığım, salaklığın düzeltilmesi diye bir şey yok.
Aman be Mazhar be. Nereden gidip bu kazayı yaptın? İnsanın kazayla salak olması kadar saçma bir şey de var mı acaba?
Ne güzel, ne güzel. Bir sürü şampuan var. Bilidar. Bilidar şampuanından biraz elinize döküyorsunuz. Şampuanı <laughs> kafanıza sürüyorsunuz. Böyle. Sonra kovadan su alıp <laughs> kafanıza döküyorsunuz.
Gözüm yandı, gözüm yandı. Yandı, gözüm yandı. Gözüm yandı.
Ay ay, abim yine gözlerini kapatmadan şampuanla başını yıkadı.
<laughs> Ay Mazhar Bey de amma salakmış yani. Bu sabahtan beri 8. gözünü yakışı.
Sus bakayım, çok ayıp. İnsan müstakbel kocasına salak der mi hiç? Aa, duymayacağım bir daha. Ay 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 ay, ay bu da ne?
Abimin yeni taktırdığı kapı zili. Fenerbahçe'nin durumuna sinirlendiği için kanarya sesli zili çıkartıp tavuk sesli zili taktırmış.
Neyse neyse tamam, kapıya ben bakarım. Tövbe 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 tövbe.
Merhaba Menkıbe Hanımcığım.
Merhaba Gazanfer Beyciğim, hoş geldiniz efendim, buyurun.
Mazhar oğluma geçmiş olsuna geldim.
Aha, eksik olmayın efendim.
<laughs> Tabii bu arada elimde boş gelmedim. Mazhar'ın kan grubu olan RH negatif kan grubundan birkaç torba buldum. Kaptığım gibi buraya getirdim. Ne olur ne olmaz bakarsınız ileride lazım olur. Bir kenarda bulunsun. <laughs>
Aman aman Gazanfer Beyciğim, ağzınızı hayra açın. Allah muhtaç etmesin.
Gene de siz buzluğa koyun dursun. Allah kahretsin, plastikmiş.
Aha, böyle yaşlı kadın gibi oldum. Anneme benzedim. Evlen Mazhar, evlen. Gazanfer Baba hoş geldin.
Ha, hoş bulduk Mazhar evladım. Maşallah seni çok iyi gördüm.
Gazanfer Baba, sana bir şey soracağım.
Evet.
Sen bir reklamdan nasıl etkilenip şampuan alırsın?
<clears throat> Bilmem, ben hiçbir reklamdan etkilenip şampuan almam. Ancak beleş verirlerse alırım.
O halde benim bu reklamı böyle hazırlamamam lazımmış. <laughs> Bir daha, bir daha bedava şampuan. Şampuana para vermek yok. Alıyorsunuz, yıkıyorsunuz, para vermeden çıkıyorsunuz. <laughs> Ne güzel yaptım reklamı ya. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El